Merhabalar, ben Kars Cihan Otomotiv Fiat Bayisi'nden Emre. Bugün sizlerle müşterimizin de isteği üzerine montajını gerçekleştirmiş olduğumuz Extreme kitimizi ve Egea Cross Urban aracımızı tanıyacağız.
I only got one thing.
Ön tarafa baktığımızda kaput koruması ve rüzgarlığı bulunuyor. Yan tarafta Cross yazılı dekorumuz bulunuyor. Kapılarda ise yan çıta korumalarımız bulunuyor. Arka tarafta ise çift taraflı tampon korumamız bulunuyor. Urban aracımızın iç tasarımına baktığımızda deri direksiyon, hız sabitleme, yedi inç eğlence ekranı, City modu, dijital klima, çift U S B girişi, deri vites topuzu gibi standart donanımları bulunuyor. Aracımızın L E D gündüz farları ve sis farları mevcuttur. Dış tasarımında ise cross detaylarını tamamlayan tavan çıtası bulunmakta. Aracımız on yedi inçlik alaşımlı jantlara sahiptir. Sizleri de araçlarımızı daha yakından incelemeniz için showroom'umuza bekliyoruz. Hayırlı bayramlar dileriz.